Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs attık. 2'yi çekiyoruz. Yanımda arkadaşım var, böyle hesabı. İlk onunla uzak menzilli karakterlerle vs atacağız. Ve ilk karakterimiz Piper. Başlayabiliriz. İlk killimizi aldık zaten. Zaten ben yeneceğimi düşünüyorum.
Yani ben yenilebilirim. Ben Piper'da biraz
Benden oyun kasıyor ya. Baksana, mermiler çok kötü gidiyor.
Ben bir sağ kol
Nasıl senin mermin nasıl önce doğdu? Yalan. Aa, hayır. Güzel hareket. Atladım atladım.
Hemen diğer biliyorum biliyorum. Sen
Abi nasıl öldüm ya? Çok kötü oynadım ya.
orada sen şey yapman lazımdı. Beklemen lazımdı. Hemen ulti attın.
La. La. Şöyle benim burada kalmam lazım. E sen şu an yeniyorsun zaten. Kafayı niye derde takıyorsun ki?
Sen yeniyorsun oğlum.
Sen yeniyorsun.
Bak.
Sen öldün ki. Hayır, yenildim. Ha. Yenildim. Çok kötü oldum ya. Öf ya, çok kötü oynadım ya.
Rüzgar saat 8:34. Saat 8:34.
Çok güzel. Şimdi karakterimiz tabii ki de Colt.
Colt mu alıyoruz?
Evet.
Abi benim işim bitti şimdi.
Arkadaşlar, bilerekten yeniliyorum. Susun.
Duyduk duyduk Rüzgar. Bilerekten öylesin aynen.
Yo ya yo, ben bir şey demedim. Arkadaşlar yorumlara yazın, ben bir şey dedim mi?
Dedim dedim duyduk. Rüzgar he he.
Arkadaşlar ben bir şey demedim ben.
Bak bak bilerekten yenilirsen bak çıkarım.
Duydunuz arkadaşlar siz.
Oğlum ben niye altınım? Az önce elmastım.
<laughs>
Ay yanlış yaptım. Seçtim ya.
Sanki ben doğrusunu seçtim. Bak ben kötüyüm. Lan.
Ya Rüzgar git kafadan oynuyor sanki bilmiyorum.
Yok lan. Çok en güzel oynayışımla oynuyorum. En güzel oynayışım bu oğlum.
He.
En güzel oynayışım bu. Ben ne yapabilirim yani? Çok güzel oynuyor.
Rüzgar okuldakiler sana ne diyordu?
Yani ne diyorsun?
Rüzgar.
Lan ne diyorsun? Okulu karıştırma. Okulu karıştırıyor ya.
<laughs>
Uy ne vurdum ne vurdum. Allah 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 Allah. Şu an beni öldürürsen kazanıyorsun ha.
Allah
Ama dermişim.
öldürürsem.
Beni iki kere öldürmen lazım. Ama ölmeyecek.
Bir kere oğlum.
Düştüm. Aa vuramadım. Bu da benim farkım olsun dostum. Sıradaki karakterimiz Brock.
Yapma ya.
Uzak menzilli oynuyoruz. İstiyorsan başka uzak menzilli söyle. Brock mu istiyorsun yoksa başka uzak menzilli söyleyeceksin mi?
Burak Burak.
Aa. Tamamdır dostum. Yeneceğim seni.
Doğru. Bu burada bu. Bunda canı zaten gerek yok. Hasar alalım bundan. Tamam ya.
Ver.
Bence VS'nin kralı benim.
Diye sonra bende. Sıra bende, ben ne yapacağım?
Tamamdır şöyle. Gel bakalım. Gel bakalım Brock Efendi. Oy! Ben ölmem oğlum. Şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle vuracağım. Buradan hayır. Öleceğim öleceğim. Geldin mi? Oy, yaklaştırmadım bile. Şu an senin yerinden güzelmiş Ezer. Senin yerin. Güzelmiş demiştim sana, yer senin yerin. Ve dostum.
Senin bomban sert geliyor. Ha. Niye biliyor musun? Çünkü senin kostümün.
Ya ne alaka ya?
Büyük oluyor bomba. Ya bir daha vur bak bomba. Bak bir de benim bombama bak. Bak ne kadar şey.
Ya aynı. Aynı.
Tamam, ben yendiğini kabul ediyorum. Ben bir şey demiyorum. Ben sadece şey.
Kostüm. Ama aynı hasarı veriyor. Kaç kaç kaç. Hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ya. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Belki nasıl yedin? Gene öldürsen de yenemiyor ki. <laughs> Bence güzel ve sattık. Son iki karakter söyleyelim. Maç videoyu da bitirelim.
Ne var?
Ne? Ne, hangi karakter diyorsun ya?
Rico var 8.
Rico. O zaman Rico vs tamam mı?
Benim Rico'm kaç kupa lan? 620'ymiş.
Hadi gel.
Bekle. Hangi kostüm alayım? Mücevher hükümdarını alayım ya. Lan! Hayır! Eşyalar aynı kaldı. Değişti ya. Oy, yok ettim. Yok ettim. Öl lan. Ölmelisin ya.
Oy.
Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Çok iyiyim. Oğlum sen iyi oynuyorsun. Aa, çok kötü oynuyorum. O zaman Rüzgar Rico oynayışını açayım ya. Ne oldu? Güle güle. Şöyle vurdum. Buradan da böyle vurdum. Aa, değmedi. Hayır ya. Şöyle, şöyle. Hayır. Oy, son anda. Şu an öldürürsen kazanıyorsun. Benim sana ölmemem lazım. Şu an tek amacım sana ölmemek. Onu da başarabilirsem. Aa! Kazandım herhalde. Hayır. Hayır.
Ama bellidir. Seni de öldüreceğim. Hala bir şansım var. Hala bir şansım var.
Artık yok. O şansın. Yes. Yes.
İki kere ben kazandım, iki kere sen kazandın.
Nasıl iki kere kazandın?
Evet. Piper'da kazandım.
Ee? 3'e 1, 3'e 1, 3-1.
Colt'ta kazandım.
Colt'ta ben yendim.
Dur bir bakayım.
Bak.
Kim yenmiş?
Tamam, sadece ben Piper'ı... Yo, ben Piper'ı iki kere yenmişim. İki kere Piper'ı yenmişiz. Bak.
Ensar, Ensar orayı açmıyoruz ya.
Tamam tamam, hatırladım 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 hatırladım.
Onu ben seninle yapmadım ki.
Tamam, biliyorum biliyorum.
Onu sen başka birisiyle attın.
Hala canlı şeyde misin?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi 8 bit yapak mı?
Son mu?
Evet, son. Sonra da videoyu kapatayım.
Rüzgar, videocularla hiç konuşmuyorsun ama.
Bekle bekle.
Çünkü ben
Bence 8 bitle burada yapacağız.
Yapma be. Nakat ne ya? 5'e 5 ne?
Evet. Sonra canımız yükselecek. Bence burada Frank atak. Frank.
Tamam.
Çünkü canımız fazla olacak. Al. Tamam. Gel.
Vay be. Bundan da yenilmemem lazım.
Sen yine 3-2 oluyor. Orada mıyım sanıyorsun ya? Bence doğru sanıyorsun. Yes! İlkini kazandım. Şimdi dev gibi olduk. Aa, ultisi boşa gitti. Yaklaşma lan. Gel. Gel.
Ben senden korkuyorum. O direkt atarsan şey olur.
<laughs> Yok lan, niye atayım? Hadi bakalım. Hayır, sen de yapacağız olmuş. Kazandım. Ve video biter. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs attık. Ve VS'nin kazananı ben oldum 4-1. Arkadaşlar, bir dahaki Brawl Stars videomda vs atacağım. Ve bu sefer bunun yanında bu 4 bot açık olacak. Bu haritada 3 kere vs atacağız. Ve bu arkadaşımın yanında 4 bot açık kalacak. Yani arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.